Tev ser çava ra hatine.
Peşte, peşte.
Tamam tamam. Ser çava ra hatine.
Hepiniz hoş geldiniz diyor.
Em Kurmancı, navê min Remziye Şerîf. Neh zarê me hene. Zarê min tamam dana ber xwendinê, min nexwendû, min zarê tamam dana ber xwendinê.
Hepsine ezbecin de. Adım Remziye Şirin. Dokuz çocuğum var. Annem babam beni okutmadı ama ben bütün çocuklarımı okutacağım, okutuyorum.
Tev dana xwendinê, ez çûm rastî wê mektebê hatim, wê yurdê hatim. Min got ez ê zarê xwe mexwend, qîza xwe biçûk mexwendinê. Xwedê zaf ji walî razî be. Hinek derbe bir dakika.
Evet. Sayın Valimizden Allah razı olsun diyor. Ben nasıl okumaya gittim, öğrendim diyor. Anne eğitim merkezinde ben çocuğumu ana sınıfına götürüyordum. Orada bir yer açıldığını duydum. Gittim, ben de kaydoldum.
Xwedê zaf ji walî razî be. Em hîn okuma yazma jî kirin, em hîn bûne, em rind jî hîn bûne. Em rind dixwînin. Min zarek tev dane xwendinê. Me qîzeke min üniversiteyê dixwîne, yekem hazırlamış dibe, hem dixebite, hem seva xwendina xwe hazırlamış dibe dixwîne. Zarêm tamam dane xwendinê, tev dixwînin.
E, diyor ki ben e, bir çocuğum üniversitede okuyor. Biri hazırlık yapıyor. Diğer üç tane çocuğum, dört tane çocuğum okuyor. E, zaman zaman ben bazı şeyleri kaçırdım ama e, artı diyor ki ben hem okumayı öğrendim hem de iyi öğrendim diyor.
Tev dixwîne. Keçika me piçûk dixwîne, ew jî ez saz serê da hîmî okuma yazmayê bûm. Xwedê zaf ji we razî be. Yîreke zaf rind û em rind hîmî okuma yazmayê kirin. Öğretmenê me zaf me re yanî eyzet dît. Xwedê daha meslekekî rind bide inşallah. Hewa her kesê hewa tamam aracı teva aracı. Xwedê yardımcı teva be.
Allah diyor e, mesleğinde onu daha çok yücelsin. Bize çok emek sarf etti hocamız. Aynı zamanda diyor ki benim küçük kızım var, o da benim okumama yardımcı oldu diyor. Evet.
Ez şiirê xwe bixwînim. Ez
Ha, şiirimi okuyacağım diyor.
Annemin ben çok severim. E, melek annem, güzel annem, e, üzülmesin, e, na, sa, sakin derim. Melek annem, güzel annem.
Teşekkür ediyoruz Remziye Hanım'a. İnci Düzce'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Döneceğim, sen bırakmıyorsun. Dönecektim alkışı bırakmıyorsun. E ne diyeyim? Ha?
Annem, annem, annem dün Zeynep'e melek yavrum diyordu. İşitince bu sözü kız merak etti, sordu. Melek yavrum ne demek? Doğrusu anlamadım. Melek kanatlı olur. Hani benim kanadım? Cevap verdi annesi. Üç yavrum daha vardı. Üç yavrum daha vardı. Onlar kanatlanarak elimden uçmuşlardı. Hepsi yalnız bıraktı bu talihsiz kadını. Bari sen uçma diye kopardım kanadını. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Misafirler ve siz çok değerli annelerimiz. Hepiniz Anneler Günü programımıza hoş geldiniz. Program akışını sunuyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, Benim Annem Toprak Gibi Kadın projesinin amacının tanıtılması, günün anlamını ve önemini belirten konuşma, annelerle ilgili bir şiirin okunması, Anne Eğitim Merkezi'nde eğitim gören annelerimizin şiirlerinin okunması ve ödül töreni, annelerle ilgili sinevizyon gösterisi, dereceye giren annelerin, öğrencilerin anneleriyle ilgili düşünceleri, yarışma kategorilerinde birinci olan eserlerin okunması, türkü şöleni, kapanış. Ruhun, kimseler anlamıyor beni, kimseler sarmıyor sen gibi. Ağrı Valiliği tarafından hazırlanan Benim Annem Toprak Gibi Kadın projesi, annelerin toplum ve aile içerisindeki kutsal ve saygın pozisyonuna vurgu yapmak, tüm vefakar ve me- me- merhamet timsali annelerin hatırlanmasını sağlamak, onların değerli olduğunu hissettirerek huzur ve mutluluk içerisinde yaşamlarını sürdürmelerini sağlamak amacıyla hazırlanmıştır. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İl Milli Eğitim Şube Müdürü Sayın Neriman Karakoç'u huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokol üyeleri, bugünün asıl sahipleri annelerimiz ve sevgili konuklar, değerli basın mensupları. Konuşmama başlarken Hatay Reyhanlı'da menfur saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu olaydan sonra basına yansıyan bir annenin ellerini havaya açarak kopardığı çığlık fotoğrafı aslında anneliği özetlemeye yetmiyor mu sizce?
bin dokuz yüz sekizde Amerika'da, bin dokuz yüz elli beşten sonra da ülkemizde kutlanmaya başlanan Anneler Günü'nün nasıl ortaya çıktığı, kimler tarafından kutlanmaya başladığı aslında çok da önemli değildir. Önemli olan bugün de eli öpülesi annelerimizin hatırlanıyor olmasıdır. Annelik kültürümüzde ayrı bir önem taşımaktadır. Dinimizde kadınlık ve erkeklik dışında ayrı bir önem verilen annelik kutsal sayılmış ki bu nedenle ahirette en büyük ödül diye bilinen cennet annelerin ayakları altına serilmiştir. Hazreti Ayşe annemiz bizlere bir annenin nasıl olması gerektiği konusunda en iyi örnektir. O hem iyi bir anne, hem iyi bir eş, hem de iyi bir komutan olmasını başarabilmiştir. Annelik duygusu çok farklıdır. Karşılık beklemeden sevmek herkeste olmaz. Fedakarlık, sabır kavramları en iyi annelerde anlam bulur. Bir tavuk bile yavrularını korumak için kafasını köpeğe kaptırmayı göze alabiliyorsa, varın siz annelerin fedakarlığını, sevgisini karşılaştırın. Ayette anne baba için onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa sakın onlara öf bile deme.
Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme, okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okula gitmezsem annem çok kızar, merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor. İşte şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanımı anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım, hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm, dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne.
Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim, ağladım. Ağladım, hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazları renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of babam, her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Ben gidiyorum anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne, ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor, bir de bunun için ağlıyorum. Bak kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne, bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan, öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne, kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi, nasıl anlatayım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gideyim anne. Toprağını öpeyim, sen de rüyama gel beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim anne, çok.
Ağırdır sevmelerim, her yürek taşıyamaz. Büyüktür umutlarım, her omuz kaldıramaz. Her şey olur da şu kalbim, bir tek sensiz olamaz. Keser Taşdemir'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Annem, annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Elik esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağrı başlı, tatlı dili, meleklerin eşi sanki, sensin benim güzel annem. Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem.
Hatice Kale'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Pamuk gibi ellerinden doya doya öpeceğim. Demet demet çiçeklerle, lale menekşe güllerle, aydınlık bir gelecekle annem sana geleceğim. Ne şirindir senin sözün, yeter ağlamasın gözün. Bitsin artık çile hüzün, annem sana döneceğim. Demet demet çiçeklerle, ellerimden buketlerle, dualarla, tekbirlerle annem sana geleceğim.
Yeter Demirtaş'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Anneciğim, ak saçlı başını alıp da eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titreyen kalbini bahtı yerine bir ince tüy gibi sar anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar, gecenin ardında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar. Yaşlı gözlerinle kal anneciğim. Gözlerinden bir aksi derin ne için? Kanatın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsan için, beni de beraber al anneciğim.
Yarışmanın birincileri olmuşlardır. Kendilerinizi, kendilerini huzurlarınıza davet ediyorum. Okuma yazma öğrenen on dört annemizden Yeter Demirtaş'a çamaşır makinesi, diğerlerine altın ödüllerini vermek üzere Sayın Valimiz Mehmet Tekinarslan'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Arkadaşlarımızı da bunlara emek veren onları da tebrik ediyorum. Tabii bu kardeşlerimizin bugüne kadar okuma yazma öğrenmemiş olması hepimizin eksiği, hepimizin ayıbı. Aramızda kaç yaşındaydın sen Yeter? yirmi sekiz yaşında olan var, elli sekiz yaşında olan var. Dün Patnos'ta bir eve misafir oldum. on beş yaşında kızımız okula gitmemişti. İnşallah el birliğiyle, hepimizin çabasıyla kadın erkek demeden bütün vatandaşlarımıza eğitimin en üst mertebelerini el beraber sağlamamız lazım. Bunda da Ağrı'nın en cesur kadınları bunlar. O kadar yoğun işleri var, evde işleri var, çocukları var. Hem onlarla uğraştılar hem de zamanlarının bir kısmını okuma yazma öğrenmeye ayırdılar. Kendilerini ayrıca bu cesaretlerinden ve gayretlerinden dolayı özel olarak tebrik ediyorum. Bunlar da bugünün hatırasıdır.